Edeyim ki yapabileceği bir hukuki süreç dünyada da karşılık bulamazdı. Ülkesinde eğer siz bu konuda düzgün davranmaz, ayrımcılık yapar ve eşitliğin, insanlığın eğer görevlerini üstlenemezseniz bu süreçlerde öne çıkamaz ve adımlar atamazsınız. Şunu ifade edeyim sevgili hemşehrilerim, savaş ve yıkımlar sadece yeni savaş ve yıkımlara yol açar. O nedenle bizim hiçbir zaman vazgeçmediğimiz ve vazgeçmeyeceğimiz şiarımız Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış anlayışı çok değerli bir ilkedir. Türkiye'de adalet, dünyada adalet. Türkiye'de eşitlik, dünyada eşitlik. Türkiye mazlum milletlerin tarih boyunca her zaman lideri olmuştur, olmak zorundadır. Bu ülke içine söylenen hamaset sözlerle de olması mümkün değildir. Güney Afrika gibi sonuç alıcı diplomatik hamlelerle olabiliyor. Bu misyon halbuki hem tarihin bize yüklediği misyon hem de Atatürk'ün bize emanet ettiği misyondur. Kuruluş idealimizin misyonudur. Atatürk'ün bütün dünyaya yüz yıl önce haykırdığı buydu. Tam da buydu. Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi ikide eğer Türkiye'nin giriştiği savaş yalnız kendisi için olsaydı daha çabuk biterdi. Türkiye'nin savunduğu dava tüm mazlum halkların, tüm Doğu, Doğu'nun davasıdır demişti. Biz de tam da Atatürk'ün bu yönüyle evlatlarıyız, onun mirasçılarıyız. Bu yönüyle hareket ediyoruz. Biz bu şiarla dünyaya bakıyoruz. Atatürk'ün mücadelesi tüm mazlum halkların mücadelesiydi. Türkiye yirminci yüzyılın başında dünya mazlumlarının özgürlük mücadelesinin en öndeki hattıydı. Gazze'deki soykırıma ikircikle değil, lafla, hamasetle değil, gerçek anlamda samimice karşı çıkma zamanıdır. Biz her zaman masum ve mazlum Filistin halkının yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Filistin'e insani yardım ulaştırma konusunda elimizden gelen gayreti gösterdik, göstermeye devam edeceğiz. İnsani yardımlara ilaveten savaş mağduru ailelerine ulaşamayan, İstanbul'da üniversite eğitimlerini sürdüren beş yüze yakın Filistinli öğrencinin burs almasını sağladık.
Ve üç yüz otuz dört öğrenciye tek seferlik yedi bin beş yüz lira burs desteği verdik. Bunu eleştirenler oldu. Vay efendim Türk öğrencilere versene diye. Şunu ifade edeyim, biz zaten İstanbul'da yüz bin öğrencimize üniversite bursu veriyoruz. Onlar bu memleketin evlatları, verdik. Daha da vereceğiz. Peki bu süreçte ne yapacaktık? Elbette savaş nedeniyle ailesiyle irtibatı kesilen, ailesinin harçlık bile gönderemediği, belki hayatta kalıp kalmadığını bile bilemeyen bu gençlerimize, üç yüz otuz dört öğrencimize insani, İstanbul'da ihtiyaçlarına en insani şekliyle yaklaşmak bizim sorumluluğumuzdur. Kaderine mi terk edecektik? Bu ne bize yakışır, ne milletimizin duygularına yakışır. O anlamda onlara mutlaka İ B B burs katkı sunmalıydı ve biz de bunu yaptık. Kimseyi bu ülkede, bu şehirde ne idüğü belirsiz kişilere teslim etmezdik, etmeyiz. Tabii açık söyleyeyim, e, onları yalnız bıraksam benim de kafamı rahatlıkla yastığa koymam mümkün değildi. O üç yüz otuz dört çocuğun çektiği sıkıntı aklıma geldiğinde ben zaten uyuyamazdım, huzursuz olurdum. Bugün de onların temsilcisi genç bir kardeşim Yusuf da aramda, ben onu da yanıma davet edeyim. Hepsi onun nezdinde bütün gençlere de geçmiş olsun duygularımı iletmek istiyorum. İnşallah her birisi burada teminat altındadır. Biz onların gözcüsüyüz, elimiz, kulağımız, gözümüz hep onların ihtiyaçlarında olacak. Tabii şunu söyleyeyim, biraz empati yapalım. O bağıran çağıran insanlar bir düşünsün, Allah korusun bizlerin başına böyle bir dram gelse yine mi öyle düşünürdük? Asla düşünmezdik. Onlara bu bursu verdik. Eminim ki İstanbul halkı verdiğimiz bu desteği kendi içlerinden helali hoş olsun diyerek destekliyorlardır diye düşünüyorum. İnşallah tabii bir daha yaşanmaz ama yarın aynı durum olsa bu kardeşiniz bu anlamda gene doğru olanı yapar. İhtiyaç sahibi insana elinden geleni yapar ve bu konuda asla ve asla geri durmazdı. Şunu söyleyeyim, kimse hamaset yaparak bizi insanlık onuru kavramlarından uzaklaştıramaz. Değerli dostlarım, İsrail'in bu saldırısı başlar başlamaz talebimiz üzerine İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde Gazze halkına insani yardım ulaştırma kararı alınmıştır. Belediye meclisimizde ortaya konan bu ortak hassasiyet ve irade nedeniyle ben buradan tüm siyasi partilere, belediye meclisi üyelerimize hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum.
Gazze'ye yardım amacıyla gıda, hijyen malzemeleri, bebek anne seti, bebek sütü, maması ve giyim malzemesi tedarik ettik. Ve bugün Kızılay aracılığıyla Gazze halkına milletimiz adına, şehrimizin güzel insanları adına gönderiyoruz. Yardım konusu malzemeler AFAD tarafından talep edilen standartlara uygun olarak hazırlanmıştır. Burada gördüğünüz insani yardım malzemesi yüklü beş tırı Kızılay'ın Adana'daki deposuna teslim etmek üzere yolcu ediyoruz. Gazze'nin acılarını hafifletmek, Gazze'lilerin hayata tutunmalarına destek olmak görevimizdir ve bundan sonra da görevimiz olacaktır. Onu ifade edeyim. Şimdi tabii şunu söyleyeyim. Çok üzüntü verici bir olay daha e, yaşadık. E, tabii biz alışığız bunlara. Bazen seçim öncesi şirazesi kayan bazı insanlar neye laf yetiştireceğini, neyi neye söyleyeceğini şaşırıyor, karıştırıyorlar. Ben onun için üzülerek kendisine İtalya'da acemi aday diyorum ama kalkıp bana Gazze'yi anlatıyor. Kazanırsa Gazze kazanacakmış. Yani ben buradan tek şey söylüyorum. Çok da laf etmek istemiyorum. Allah seni affetsin diyorum. Ee, Allah e, bu tarz düşüncelerle başarılı olacaklarına Allah yardımcı olsun. Allah e, akıl versin diyorum. Açık ve net. Şunu söyleyeyim. Türkiye'nin hamaset dolu ama aslında pasif ve korkak dış politikasının sözcülüğünü yapmış oluyor. Ee, bir yandan da aslında hükümete sen bir şey yapmadın demek istiyor. Yani o gelince İstanbul'a Gazze ile ilgili süreçleri çözeceğini iddia ediyor. Farkında olmadan Sayın Cumhurbaşkanı'nı Filistin konusunda eleştiriyor aslında. Tabii e, yarın onu atayan irade Gazze derken bana mı sordun diye kızarsa acaba ne yapacak diye de düşünmeden edemiyorum. Ee, daha önce biliyorsunuz Mavi Marmara konusunda da çıkıp Mavi Marmara'yı bana mı sordunuz diye fırça atmıştı. Bu manada e, Gazze'den bahsederken de bunu der mi? Vallahi der. Açık ve net ifade edeyim. Buradan AK Parti'ye gönül vermiş bütün kardeşlerime kalbimin derinliklerinden kopan şu sözleri söylemek istiyorum. Sevgili hemşerilerim, AK Parti'ye oy vermiş olabilirsiniz. Artık yeter. Bu tutarsız, sadece sizlerin inanç dünyanız üzerinden siyaset kurgulayan iktidara otuz bir Mart'ta en büyük cevabı sizler verin. Sizler bunu düşünmek zorundasınız. Seçimmiş, siyasetmiş, kazanmakmış, kaybetmekmiş. İnanın hepsinin çaresi var. Daha önce söyledim, yine tekrar ediyorum. Bin defa kaybederim ama bir kez bile ayrımcılık yapmam, insana ayırmam, hor görmem.
Bugün buradan bir şey daha ekliyorum kardeşlerim. İnanın bana, bin defa kaybedeceğimi bilsem bile bir kez dahi inancımızı, merhametimizi ve yüce dinimizi ve diyanetimizi manipüle etmedim, etmeyeceğim. Bu kadar net. Bunu yapanları da asla muteber görmedim, görmeyeceğim. Sizleri asla Allah'ın, yüce Yaradan'ın diniyle, kitabıyla aldatmayacağım. Bu benim sizlere şeref ve namus sözümdür. Bu benim hayata bakış yolculuğumdur ve şiarımdır. Aylardır Filistin'de mazlumlar inim inim inlerken ticareti durduramayanlar, gemilerini limanlara çekemeyenler kalkıp utanmadan, sıkılmadan Gazze edebiyatı yaparak İstanbul seçimine malzeme yapmaya kalkıyorlar. Biraz samimi olsaydınız Güney Afrika hükümetinin gösterdiği dirayeti gösterirdiniz. Gazze'ye el uzatmak için İ B B'yi kazanmayı beklemezsiniz, bekleyemezsiniz. Böyle bir haddiniz de yok. İşinizi yapın, görevinizi yapın. Türkiye Cumhuriyeti gibi dev bir ülkeyi yönetiyorsunuz. Bölgenin devi, bölgenin lideri, bölgeye abilik, bölgeye barış, bölgeye huzur getirmesi gereken bir ülkeden bahsediyoruz. Bir dakika bile bekleyemezsiniz, beklemeyin. Hemen el uzatın Gazze'ye. Biz de sizleri takdir edelim. Hükümetimiz, devletimiz gereğini yapmıştır diyelim. Onun için diyorum buradan, işe önce ticareti durdurarak başlayın. Bu talihsiz sözlerden bu yana gerçekten inanan, merhameti olan, muhafazakar çevrelerde yaşamış dostlarımızdan çok sayıda mesajlar alıyoruz. İnanın o sözler en çok da bu kardeşlerimizin başını önüne eğdirmiştir. Çünkü bu millet samimi, inançlı insanlardan oluşur. O yüzden sizden utanmışlardır. Bu kardeşlerime de seslenmek istiyorum. Lütfen sizler başınızı önünüzü eğmeyin. Sizler inancınızı, dininizi, güzel duygularınızı, samimiyetinizi böylesine hoyratça istismar eden, istismar etmekten geri durmayan bu siyasetçilerin, net söylüyorum, artık miadı dolmuştur. Hele hele gençlerimize zaten kendilerini anlatamazlar, anlatamayacaklar. Sizin suçunuz, günahınız yoktur. Hiçbiriniz bunlara bunun için destek olmadınız. Bir gün sizin Filistin merhametinizi, kardeşlik duygularınızı bile belediye seçimlerine malzeme yapacaklarına ihtimal vermediniz. Ama bunların koltuk için, üç beş oy için kendilerini bu kadar düşüreceklerine inanmadığınızı da biliyorum. Siz başınızı öne eğmeyin. Allah tekrar ifade ediyor ve dua ediyorum. Allah bunları ıslah etsin. Allah yardımcıları olsun. Allah akıl versin.
Kıymetli dostlar, İstanbul Gazze'nin kardeşidir. İstanbullu Gazze'li çocuklarla, kadınlarla, yaşlılarla beraberdir. Şunu ifade edeyim, bu bir yardım değildir. Bu bir dayanışmadır ve görevimizdir. Bu bir hakkın teslimidir, insanlık görevidir. Zulüm bitene, barış hakim olana kadar bu görevimizi yerine getirmeye devam edeceğiz. Burada bu saldırıdan sıkıntıya düşmüş, ailesine ulaşamayan sevgili gençlerimizin, varsa başka ailelerin de yanlarında olmaya devam edeceğiz. Tekrar ifade ediyorum, bu görevimizdir. İstanbul halkı adına on altı milyon insanımız ve vatandaşımız adına görevimizi, milletçe görevimizi yerine getiriyoruz. Allah yardımcıları olsun. Dua ediyoruz. İnşallah en yakın zamanda bu hain saldırılar sona erer. Tekrar yardımlarımızın yerine sağlıklı bir biçimde ulaşması için e, sevgili e, kardeşlerimizi yola çıkartıyoruz. Kızılay'a, AFAD'a bu süreci en sağlıklı şekilde yerine getirmeleri adına da hem başarı dileklerimi iletiyoruz hem de aracılıkları için teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarken Yusuf da birkaç cümle etmek istiyordu. Ona mikrofonu vereyim. Gel kardeşim.
Ee, öncelikle Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, e, bugünkü aslında buraya alan ilk geldiğim zaman oradaki kutuları, yardım kutuları baktım ve duygulandım ki hiç düşünmedim. Bu kutuları aileme gidecek, Gazze'deki çaresiz kalan aileme gidecek ama ben gönderemeyeceğim. Sayın Karadenizli bir İstanbul'u evladı gönderecek.
Evet, sağ ol.
Onlara sahip çıkacak. Ben aslında bir şey demek istiyorum burada. Az önce Sayın Başkanımız bahsetti. Buradaki öğrencileri sahipsiz bırakamazdı. Sayın Başkanımızın güzel kullandığı bir cümle vardır. E, bütçe bereketli kullanmak. Şimdi bu tırları gönderdiğinde bu üç yüz altmış yetmiş öğrenciye burs verdiğinde inanın on altı milyon İstanbul'un bütçesini daha bereketli olacak. Benim de soyadım Bereket. Yani gerçekten bereket her insanın alanına giriyor.
Evet, kurban olurum. Sağ olasın.
Ee,
Teşekkür ederiz kardeşim benim. Sağ ol.
Türkiye'deki Filistinli öğrencilerin sayısı neredeyse yedi bine yakındır. Bu öğrencilerin e, burada aslında bulunma sebebi Sayın Genel Başkanımız, biz şuna inanıyoruz. E, biz bağımsızlık mücadelemizi sadece silahla kazanmayacağız.
Öyle.
Kesinlikle ama kesinlikle bilim ve bilim güzel araştırmalar yaparak kazanacağımıza ve bağımsızlığımıza kazanacağımıza inanıyorum.
Güzel adam, aferin Aferin.
Çok teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım.
Aferin. Aferin.
Sayın Genel Başkanıma ve bütün Türkiye'deki bir şey söylemek istiyorum. Az önce arkadaşlara bir şey anlattım. yedi yaşında bir kız vardı Sayın, Genel, Sayın Başkanım. Şey diyor bu kız, ne diyor biliyor musunuz? E, kucağını kedi almış. E, diyor ben ölürsem lütfen benim e, cesedimi yeme, olur mu? yedi yaşında bu kızın yaptığı diyaloğa bakar mısınız? Kedisini sesleniyor ve der ki İsrail bize vurursa lütfen cesedi yeme, başka, başkalarının cesedini ye. Ben seni çok seviyorum, beni yem olarak görme. Çocukların yaşadığı diyalog gerçekten insanlık adına utanç vericidir. Onun için e, soykırımı e, bir an önce durdurulmasını rica ediyorum. Ben de buradan Sayın Başkanımızın huzurunda bütün Türkiye'deki belediyelere e, İsrail'deki e, ürünleri kullanmamaları rica ediyorum. Boykot çok ama çok önemli. Ve arkadaşlar bize gelen bilgiler Türkiye'nin hala ama hala bütün bu utanç verici orantısız savaşa rağmen dostluk, belediyeler arasında dostluk anlaşmaları vardır. Bu anlaşmaların iptal edilmesini de rica ediyorum. Tekrar Sayın Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanıma da kesinlikle ama kesinlikle bir gün Gazze'de ve Filistin'de ağırlayacağız. Onun için de şimdiden kendisini bir şey emanet edeceğim. Bu Filistin atkısı bana veren kişi Filistin Spor Bakanımız, kendisi yirmi yıldır hapiste kaldı. Filistin için savaştı. Bu atkı size takdim edeceğim. Filistin'e geldiğiniz zaman kesinlikle alacağız sizden.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam. Hadi bakalım. Tamam.
Aynı zamanda Sayın.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim benim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Aynı zamanda e, Fahri Filistinimiz, e, Filistinlerin abisi Sayın Ekrem İmamoğlu'nu Filistin'den getirdiğimiz rozeti de takmasını istiyorum. Çünkü o rozet sadece burada taşımayacağını eminim, Filistin'i kalbinde taşıdığı gibi taşıyacaktır.
Vay kardeşim benim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, son olarak da Sayın Başkanımızı Gazze'de ağırlamakta kararlıyız. Aynı zamanda buradan Dilek Hanım'a e, Filistinli kadınların yapmış olduğu bir dilek, e, bileklik takdim etmek istiyorum.
Hmm.
Kendisini lütfen iletin.
Tamam. Tamam.
Aynı zamanda Filistin anahtarlığını kesinlikle o gün e, bağımsız Filistin'de Sayın Başkanımızı ağırlayacağız.
Tamam. İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz herkese. Sağ olun.
Öyle onurlandım ki şunu söyleyeyim, buraya yüz metre kala arkadaşlarım bana Yusuf'tan bahsetti ve burada tanıştık. Ee, çok gururlandım Yusuf. Yani şunu söyleyeyim, doğduk doğalı biz Filistin'de yapılanlarla içimiz yanıyor ve öyle büyüdük. Bu ülkede siyaset ve siyasi görüşün adı bile anılmaz Filistin meselesinde. Herkes, herkes duygulanır. Her görüşten insan duygulanır. Çok bugün tahmin edemeyeceğimiz görüşteki insanlar, en sol görüşteki insanlar gidip orada mücadelenin içine katıldılar.
Dolayısıyla e, bu konunun bizde siyaseti yok. E, bu insanlık dramının inan ki seksen altı milyon insan yanında birkaç patavatsız söz de olsa hiç önemi yok. Biz sizin yanınızdayız kardeşim. Ee, inşallah ne güzel sözler söyledin. Akılla, bilimle, çok çalışmayla, birilerinin yaptığı gibi silahla savaşı değil, silahla barışı değil, bu söylediğin yolculukla en güçlü barışı hep birlikte inşallah Orta Doğu'da, bütün dünyada, özellikle İslam coğrafyasında hep birlikte var ederiz. Yolun açık olsun, zihni güzel kardeşim.
Teşekkür ederim. Sağ olun Sayın Başkanım.
Sağ ol. Sağ ol.